Merhaba ve hardreset nokta info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Samsung Galaxy S yirmi beşte Bixby için ses tanımayı nasıl geliştireceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Yapmanız gereken tek şey ayarlara gitmek, en alta kadar kaydırmak ve biraz yukarı çıkmak ve temelde gelişmiş özelliklere girmeniz gerekiyor. Ve, e, ilk seçenek tabii ki, e, Bixby olarak adlandırılmış. Burada eğer daha önce Bixby'yi kullanmadıysanız ona bazı izinler vermeniz gerekecek. Ve tam olarak burada en üstte doğrudan ve hızlı bir şekilde ses kaydına gitmek istiyoruz. Yani kayda ulaşmak istiyoruz. Gördüğünüz gibi burada Bixby'ye gidebiliriz. Açık olması gerekiyor ama ben Hey Bixby'ye değiştireceğim. Çünkü varsayılan olarak Bixby dediğimde Bixby'nin açılma ihtimali var. Ve şimdi sadece ses tanıma doğruluğunu artır seçeneğine tıklamak istiyoruz. Şimdi telefon size birkaç cümle verecek ve bunları söylemeniz gerekecek. O halde bunu yapmayı deneyelim. Merhaba Bixby, bugün kaç adım attım? Merhaba Bixby, klimayı saat tam onda aç lütfen. Gördüğünüz gibi ses tanımanızı geliştirmek isterseniz daha fazlasını da kolayca ekleyebilirsiniz. Ama şimdi işim bitti. Ve bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.